Merhaba arkadaşlar, bugün Among Us oynayacağız. Arkadaşlar, imposter oldum. Biraz oyun sesini açayım. Ee, gördüğünüz gibi birkaç kişi var. Aslında ben turuncuyu öldürmek istiyorum ama belli etme etmemek için buradan vent'ten gireceğim. Burada bekliyorum arkadaşlar. Şu anda girişte bekliyorum. Arkadaşımmış. Normalde kill butonuna basmıştım. Arkadaşlar inşallah turuncu beni görmemiştir. Beyaz buldular. Ama mor reportladı. Arkadaşlar bu çok uzun sürecek. O yüzden ben buradan çıkıyorum. Çünkü bekleme süresi yüz. Geçen Among Us videomda Post'ta en son haritada oynamıştık arkadaşlar. Şimdi birinci haritada oynayacağız. Arkadaşlar oyunuma bir şey oldu. Sadece hareket edebiliyorum. O yüzden buradan da çıkmak zorundayım. Neyci olduğunu bilmediğim bir yere girdim. Evet arkadaşlar, ben kırmızı olayım. Start yazayım, bakalım anlayacaklar mı? Evet arkadaşlar, start yazdım. Ersi Lorsi diye birisi var. Hiç kimse anlamıyor. O yüzden ben hiç sohbete bir şey yazmayacağım. Hmm, arkadaşlar şu an seçmeye çalışıyorum. Ben bunu seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, hiçbir şey anlamıyorlar. Ya başlatmaya hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben daha çok elma olmak istediğim için böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, galiba açmam gerekecek. Bir türlü oyun oynayamadım. Evet arkadaşlar, sonunda bir oyuna başlayabildik. Evet arkadaşlar, crewmate olduk. Sarı çıktı. Ben şurada görevimi yapacağım. Burada harita üzerinden görebiliyorum. Taranma görevi.
Evet arkadaşlar, görevim bitti. Şimdi Navigation'da görevim var. Ve Electrical'da var. Mor orada bekliyor. Beni takip etmeye başladı. O imposter olabilir. Evet arkadaşlar, yok şu anda. Kameralardan birisi bakıyor, gördüğünüz gibi şuradaki kameradan yanıp sönüyor. Ben de oraya gideceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de kameralardan bakmaya başladım. Kameralardan böyle görünüyor. Oradan mor geçti. Evet arkadaşlar, beyaz moru kovalamaya başladı. Mor buraya girdi arkadaşlar. Mor. Orada değil. Arkadaşlar artık şeye gidebilirim. Görevin olduğu yere gidebilirim. Arkadaşlar burada pink ölmüş. Bence beyaz yaptı. O yüzden white yazacağım. Hello yapmış ismini, o yüzden ben de onun ismini yazdım. In electrical yazacaktım. Evet arkadaşlar, çıktı. Son bir oyun daha yapacağız. Onda da inşallah imposter olurum. Evet arkadaşlar, birinci haritada oynamak istiyorum ve player. Ben player bir oldum çünkü başka bir player daha var. Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi imposter olduk. Arkadaşlar elektriği kesmek için bekliyorum. Kestim. Arkadaşlar buradan beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, kazandık. Hemen Blue'yu öldürmek zorundaydım, yoksa kaybedecektik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kal bal kabağı olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, buradan yine seçeceğim. Bu şapkayı seçmek istiyorum. Evet, start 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 yazıp duruyor. Ve başlıyor oyun. Tamam arkadaşlar. Evet, crewmate olduk. Sadece bir tane görevimiz var. Onu yaptıktan sonra kameralarda durmak istiyorum ben. En güvenli orası oluyor. Evet, kırmızı beni öldürdü. Herkes yanından geçip duruyor. Evet arkadaşlar, yine çıkalım. Ve bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.